Evet, selam cemaat. Mustafa Şentürk Yıldız Bilgisayar iki. Malumunuz bir süredir iki. Belki bir süre, belki bayağı bir süre daha iki. Neden abi? Çünkü ikide kalmaktan mutluyuz. ikide olmaktan mutluyuz. Çünkü öğreniyoruz. Ve öğrendiğimiz sürece de hiçbir sorun yok. Kar ağaçlarımı bayağı yıktı. Bir şekilde o ağaçları temizlemem lazım. Arında böyle bir, yani hem temizliyor hem birçok şeyin güzelliğini tekrardan kendine getiriyor ama birçok şeyin de işte maalesef. E, doğa, tabiat dediğin şey de zaten bu değil mi? Yani ne üzerine kuruludur tabiat? Tek kelime. Denge. İnsan vücudu da öyle. Tabiat da insan vücudunun bir parçası değil mi? Denge üzerine kurulu. Bir taraftan çıkarken, bir taraftan oluşurken, bir taraftan da yok olmak zorunda. Çünkü öteki türlü ya obez oluyorsun veyahut yok oluyorsun. İkisi de aynı şey. Neyse. Yıldız Bilgisayar Mühendisi ikinci sınıf öğrencisiyim. on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir. Bir şekilde geçen hatta bir tanesi dedi ki böyle böyle dedi abi dedi, ben de dedi Yıldız'da okudum dedi ama bir şekilde bıraktım. Hakkari'ye geri döndüm. Tesisatçılık yapıyorum ama iyiyim, güzel para kazanıyorum falan. Ama hala aklımın bir köşesinde bekliyorum dedim. Ben buradayım. En az bir on beş yirmi sene daha. İnşallah gelecek. Gezmeye de olsa gelecek çünkü bizim garajın her türlü güzel düşünceye, her türlü fikre, her türlü güzelliğe açık olduğunu herkes biliyor. Bu garajın sadece okulla veya şunla bununla bir alakası yok. Anlatabiliyor muyum? Bizim garajımız bütün beyni üniversite mantığıyla çalışan insanlara, üniversite kafasıyla, o bilinçle, o kültürle, üniversite kültürüyle yoğrulan her beyine ihtiyacı var. Ve her beynin de o garaja ihtiyacı var. Bunu zaman içerisinde herkes görecek. Ne diyoruz? Kaliteli insanların kaliteli yaşam platformu. Hayata böyle bakıyoruz. <laughs> Teknoloji üzerine kurulduk. Teknoloji üzerine gelişeceğiz ve teknoloji üzerine bundan sonraki bütün paylaşımlarımızı yapmaya çalışacağız. Konularımız genelde üniversite, üniversite öğrencileri ve üniversitede yaşanılan sıkıntılara dair ee, oluyor. Bununla alakalı da elimizden geldiğince bize gelen feedbacklere göre, geri dönüşlere göre sizlere videolar, konular açıyoruz. Bunlardan mesela şu sıralarda çok sık konuşulan ortalama konusu. Neye göre dizayn ediliyor, nereye göre tasarlanıyor ki her üniversitenin, her okulun ortalama hesabı çok farklı. A K T S dedikleri hesaplamalar. Bunun üzerine bir video hazırlayacağız.
Asıl hazırlamak istediğimiz mesela bu e, kimliksiz üzerine videolar ki bu videomuzun da başlangıç olarak onun üzerine yapılmasını istiyoruz. Yani nedir abi bu kimliksiz? Bu kimliksiz dediğimiz tip nedir, kimdir? Bunun üzerine videolar yapacağız. Bunun üzerine yorumlar alacağız. Bunun üzerine konuşacağız. Bunun üzerine paylaşımlarda buluşacağız. Bulunacağız. Buluşacağız da olur. Gerekirse buluşuruz da. Hele şu okullar bir açılsın. Ne yapıyoruz abi? Elimizden geldiğince bir arada keyifli paylaşımlarda bulunuyoruz ki yarın öbür gün bunlar bizim başımıza geldiği zaman yaşanılan sıkıntıyı veya o an için e, o an için karşılaşılan durumu bir şekilde daha hızlı ekarte edebilmek. Amaç bu. Bu amaçla zaten bu WhatsApp'ta yaşanılan ki birkaç aydır özellikle bu sınav zamanları çok aşırı gerek yakalamalar, gerek diğer konular, gerek işte kimin kim olduğu, ne olduğu üzerine bayağı e, şikayetler, şikayet de demeyeyim de sıkıntılar yaşayan insanlarım, benim arkadaşlarım, ben de dahil hala daha yaşıyoruz. Bunun üzerine bir iki üç tane adminler üzerine, o grupların yöneticileri üzerine. Bir de asıl burada başka bir sorun daha var, kimliksizlik. Abi bir üniversite öğrencisi kendini neden gizler? Kimsin sen abi? on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yaşında veya kırk beş, kırk altı yaşında hiç fark etmez. T C kimlik numaranla bir sınava giriyorsun. Sana bir sınav veriyorlar. Ondan önce zaten ilkokul, ortaokul, lise devam ediyorsun ama sana T C kimlik numarasıyla bir kimlik veriyorlar. T C kimlik on bir rakamlı biliyorsun T C kimlik numaranı. Senin o. Bununla bir sınava giriyorsun. Sınav Ö S Y M dedikleri bir ülkenin bütün eğitim sistemini birimlerin içerisinde olan bir sistem. Anlatabiliyor muyum? Sen bu sınava giriş saatin, çıkış saatin, ne yaptığın, o kitapçıkta ne yazdığın, her şeyi belirgin olduğu bir sınava giriyorsun. Ve bu sınavdan bir puan alıyorsun. Bu puanla orada burada abi kazandım, abi kazandım, abi kazandım diye işte şu puan aldım, şöyle yaptım. Bütün tanıdıklarını herkese yayıyorsun. Ondan sonra üniversiteye geliyorsun. Üniversiteye gelirken de elinde kimlik belgen, fotokopin, işte kazandığın puan, kim olduğun, ananın adı, babanın adı, işte neysin, necisin, hangi ilden geldin, nereden geldin, ilkokul nereye okudun, ortaokul nereye, liseyi nereye okudun, her şeyin geliyorsun diyorsun ki ha bu benim ve ben burayı kazandım ve beni buraya kaydedin diyorsun. Kaydını yapıyorsun, kayboluyorsun.
Ben tanınmıyorum diyorsun. Benim bir kimliğim yok diyorsun. Kimliksiz oluyorsun. Bak nasıl böyle bir şey olabilir? Yani bu kadar süreçlerden sen geçiyorsun, geçiyorsun, geçiyorsun her şeyinle işte bu benim, hatta yeri geliyor gurur duyuyorsun. Ben kazandım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Ee, birdenbire kimliksiz oluyorsun. Böyle bir şey var mı lan? Bu nedir? Ulan geri zekalı. Tövbe estağfurullah. Sen nasıl kimliksiz olursun? Hayır. Şimdi bak, şu olabilir. Buna asla karşı çıkma. Tercih meselesidir. Ben deşifre olmak istemiyorum. Veyahut da ben insanlarla tanışmak istemiyorum. Amenna. Sorun yok. Ama bu senin gibi izler yüzünden diğer kendileriyle gurur duyan, kendilerine ben buradayım, buyum diyen insanlar bir şekilde mağdur ediliyor. Senin gizleniyor, saklanıyor olmandan kaynaklı bazı art niyetli pezevenkler de gizlenip saklanma yoluyla bir şeyler çeviriyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yoksa senin bir tercihindir. Ki biz bununla alakalı gerekli çalışmalar da yapıyoruz. Bunu da iptal edeceğiz. O gruplara artık üniversite kimlik numarası olmadan girilmeyecek. Abi birinin ağzıyla bir şey söylüyor, söyleyenin kimliği belli değil. Ama ötekinin söylediği kişinin ağzı belli. Ve doğru mu yanlış mı bilmiyorsun. Çünkü kim olduğunu bilmiyorsun. E birisine bir şey atıyor, işte atıyorum küfür ediyor, bir şey yapıyor, kaçıyor gidiyor. Gruptan, grupla muhabbetlerden bahsediyor. Kim olduğu belli değil. E admine diyorsun, admin böyle böyle ne bileyim lan ben diyor. Ki onu da demiyor, genelde konuşmazlar. Çünkü adminlerin kim olduğu da belli değil ki. O kimliksizlerin kim olduğu nereden belli olsun? Yani bu kimliksiz zihniyeti üzerine bayağı yoğun uğraşmamız lazım. Yani kimdir bu kimliksizler? Nedir bu kimliksiz olayı? Neden kimliksiz olmayı seçiyorsun? Ne saklıyorsun? Kimden saklanıyorsun? Gizli bir şeyler mi çeviriyorsun? Derdin nedir?
Kim olduğu belli değil, kimin olduğu belli değil, ne olduğu belli değil. iki yüz kişilik grupta yaklaşık bir yüz kişilik resmi olmayan, hadi resmi olmadığını anlarım. Abi adın soyadın olacak. Kim olduğun bilinecek. Senin için kim olduğun bilinecek. Resmini koyma. Ne? Ben teşhirci değilim. Ki o da çok saçma. Ulan senin varlığın o zaman sen teşhircisin. Sen dışarıda yolda yürürken, okula gelirken, giderken silüet halinde mi gelip gidiyorsun? Gölge misin sen? E yolda yürüyorsun, tramvayına biniyorsun, metrona biniyorsun. E teşhircilik mi yapmış oluyorsun? Kendini gösterdiğin için. Abi bırakın lan. Bırakın abi. Sırf dikkat çekmek için yapılan bir eylemden başka bir şey değil. Dikkat çekmenin ki çekin çekmiyorsun. Onu da söyleyeyim. Çünkü senden yüzlerce var. Bir tane olsan anlarım. Ama yüzlerce var. Ve dikkat çekmiyorsun. Sen çok sıradansın. Silik bir tip olarak görünüyorsun. Arada laf sokmalarının bile hiçbir önemi yok. Çünkü bir görüntün, bir kimliğin yok. Bir varlığın yok. Eziksin. Kimliksiz demek bildiğin ezik. Benliğin yok. Kim olduğun belli değil. Ne olduğun belli değil. Bu değil. Bu kimliksizler üzerine söylenecek çok sözümüz var. Çünkü neden? Bunlar yüzünden çok mağdur ediliyoruz. Kimliksizler yüzünden gruplarda saçma sapan olayların, muhatapların, muhabbetlerin içine sokuluyoruz. Kimliksizler yüzünden bir şekilde birilerine ispiyonlanıp bir şekilde başka birileriyle aramızın açılmasına, kavga etmemize sebep oluyor. Kimliksizler yüzünden der, o grup içerisinde başka konular açılıyor. O başka konularda başka insanlar başka şekilde bizi başka türlü olmamız, başka türlü olduğumuzu düşünmemize sebep oluyorlar. Kimliksizler yüzünden hakkımız yeniyor. Kimliksizler yüzünden hakkımızın nasıl yendiğini biliyorsunuz özellikle sınavlar konusunda. Kimliksizler yüzünden Bizim hakkımızda farklı düşüncelere sahip oluyor üçüncü şahıslar. Çünkü o kimliksizler yüzünden, kim oldukları belli olmayan, ne oldukları belli olmayan tipler yüzünden biz farklı kategorilere konuluyoruz. Biz üniversite öğrencisiyiz, biz kendimize gurur duyuyoruz, biz ne olduğumuzu biliyoruz, kim olduğumuzu biliyoruz ve bununla gurur duyuyoruz. Ama o kimliksizler yüzünden maalesef başka türlü değerlendiriliyoruz ve bu bize acı veriyor. Bir şekilde yasa çıkacak, bir şekilde bu yasanın çıkmasıyla tamamıyla şeffaf, hani hep deriz ya demokrasi nedir? Şeffaflıktır. Neden? Şeffaf olursa birilerinin bir şeyleri gizlemesi, saklaması çok zor olur. Eğer herhangi bir şey şeffaflık sıfatıyla adlandırılırsa orada gizli saklı arkadan çevrilen işler olmaz. O yüzden eğitim sistemi en şeffaf olması gereken sistem. Bunun içindeki birimler, bunun içindeki insanlar, bunun içindeki unsurlar hepsi şeffaf olmak zorunda. Görünür olmak zorundayız. Bilinir olmak zorundayız. Ne olduğumuzun bilinmesi lazım. Bununla alakalı, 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 alakalı diye bir kelime. Bununla alakalı her türlü yerlere, her türlü dilekçelerimizi yazıyoruz garaj olarak. Abi gizlenmek istiyorsan gelme üniversiteye ya. Ha gizlenmek istediğin yerler de olacak. Bak açık söyleyeyim. Neden? Ulusal konularda, siber güvenlikte, orada burada gizli olacaksın. Burada gizli ol. Bu senin becerindir, şeyindir. Ama abi bir WhatsApp grubunda gizli olmanın, ya arkadaşlarım bunlar. Sınava gireceğin, ders konuşacağın, gerekirse kopya çekeceğin arkadaşlarım bunlar abi. O sana güvenmesi için seni görmesi, bilmesi lazım. Neyi saklıyorsun? Tanımadığın, bilmediğin bir insandan günahını bile verse almazsın ki. Abi yapmayın. Ne olur kendinize gelin. Sizden saklanan insanlarla aynı grup içerisinde ne olduğu, kim olduğu belli değil. Yarın ağlamamak için bugün ona göre tedbirlerinizi alın lütfen.